Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle erkenden temizlik işlerine koyuldum. Evi süpürdüm. Şimdi dedim sileyim. Şu fısfısla bir güzel koltuk arkalarını da sileyim. Şöyle. Bu gerçekten çok rahat oluyor. Kurtarıcı oluyor. Mira incir yiyor. Oraya koydu. Mira'nın sandalyesi de genelde burada oluyor. Genelde sandalyede oturuyor. Orayı da sileceğim diye sandalyeyi yukarı kaldırdım. Halıları çektim. Şöyle evi bir mis kokutayım arkadaşlar. Evi şöyle bir süpürdüm, sildim, çamaşırları astım. Bir saattir mutfaktayım arkadaşlar. Beyaz eşyaları sildim. Bütün mutfağın dış dolaplarını sildim. Tezgaha şöyle domestosladım. Tepsilerimi domestosladım. Baharatlıkları yıkadım. Çekmece içleri. Burayı Mira sürekli dağıtıyor arkadaşlar. Eli uzanıyor ya, sürekli dağıtıyor. Şöyle burayı düzenledim. Burayı düzenledim. Dedim ki artık bunun üstüne bir örtü sereyim. Yine şuraları falan hep düzenledim. Aspiratörü sildim. Bayağı iş gördüm mutfakta. Bu tepsiler de pırıl pırıl oldu. Bunu bir tek yukarı kaldırıyorum ben. Çünkü bunu çok kullanmıyorum. Ama büyük tepsi lazım olur diye e, orada tutuyorum. E, şunları da birazdan buraya koyacağım. Ya cezvem kırıldı, ona üzüldüm. Cezvemi yıkarken kırıldı. Patates soğanlıklarımı yıkadım. Bulaşık makinesi, tablet kutumu falan her yeri yağ çözde hallettim, yıkadım. E, şu geldi arkadaşlar, kulp küçük oldu. Büyük kulbu sipariş etmem lazım. Orası yine öyle kaldı. Koçtaş'a falan gittik hafta sonu. Koçtaş'ta falan da yoktu biliyor musunuz? Bunlardan normalde her yerde vardı. Trendyol'dakini de küçük sipariş etmişiz. Şimdi büyüğünü söyledik. İnşallah o da gelir. Şimdi buraları şöyle bir yerleştireyim. Patates kovamı falan takayım. Baharatlıklarımı şöyle bir doldurayım. Tezgahım boşalsın. Bu baharatlıklar da hemen kirleniyor arkadaşlar. Açık renk ya. Hemen silmek gerekiyor. Küp şekerleri doldurdum. Şöyle iki kavanoz yaptım. Dedim ki buraya da çay doldurayım. Çay böyle tezgahın üzerinde olunca daha pratik, daha kolay oluyor. Şöyle çayı da dökeyim. Diğer zaten baharatlar e, ocağın yanında nane, tuz vesaire, tomurcuk çayım. Bunu da dedim böyle yapayım. İnanın var ya, bu baharatlıklar o kadar kirleniyor ki size anlatamam. Açık renk ya. Böyle hemen şey yapmanız gerekiyor. Bekletmeden sürekli temizlemeniz gerekiyor. Atamıyorum da çünkü çok alıyorlar. Yani içi bayağı alıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şuraya biraz şey kaçtı.
Tamamdır. Bir de bulaşık makinesi şeyim var. Tabletini dökeyim. Onu da dedim yıkayıp dökerim. Yeni aldım bunu da. Kampanyadaydı. Ne kadara düşmüştü? iki yüz mü neydi arkadaşlar? Dedim iki yüz liraya düşmüşken alayım. Tamamdır bu da. Şöyle kapağını da kapatayım. Ama bu kutu çok iyi oluyor. Çok kullanışlı oluyor. Bim'den almıştım bunu. Böyle mesela tablet falan koymak için de pratik oluyor arkadaşlar. Hemen bunu da böyle temizlik rafına koyayım. Tamamdır. Temizlik malzemelerimi de buraya koyuyorum arkadaşlar. Burayı da şöyle kapatayım. Artık bir kahve içmenin zamanı geldi. Çeyizlik cezvemi çıkarttım arkadaşlar. Emsa'nın da bayağı da sağlam çıktı. Cam cezvemin kırılmasına çok üzüldüm. Aslında bugün aklımda ne vardı biliyor musunuz? Kışlıkları, mevsimlikleri çıkartmak. Ama pazara gideceğim. Dedim pazara gideyim geleyim. Vaktim kalırsa yaparım. Vaktim kalmazsa yarına kalır dedim. Çünkü mevsimlikleri de çıkartmanın zamanı geldi artık. Şöyle bir kahve içeyim, soluklanayım, sonra pazara gideceğim. Çok geçe kalmak istemiyorum. Çok geçe kalınca çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Kahvemi içeyim. Bir iki YouTube'a, televizyona bakayım. Sonra doğruca pazarda görüşürüz inşallah.
Olabilirsin.
Biz şimdi evden çıktık arkadaşlar. Şöyle pazara doğru yaklaşıyoruz. Çok kalabalığa kalmak istemiyorum. Ha. Dur bir bakayım. Şuna bir bakayım. Ha, yok bu geniş. Ha, çok dar hatta. Hol halısı. Bu halı ne kadar acaba?
Üstteki nereye aldı? Yine
Halı ne kadar? Şu.
Bu mu?
Hı hı.
Fiyatı.
Evet.
Bu dört yüz de üç yüz elli sayarım. Yalnız bunun eni biraz dar.
Evet, biraz dar gibi.
Yani seksen değil de altmış beş yetmiştir.
Hmm.
Boyu üç.
Tamam.
Sana kaç lazım?
seksen.
Boyu?
Ee, boyu çok o kadar değil, yüz yirmi falan. seksene yüz yirmi bir şey.
Bunları buraya atıyor. yüz lira.
Ha, balkon için bakıyorum. Şu da mı? Yok, bu büyük herhalde değil mi?
Yo, seksene bir elli falan olması lazım.
Ha. Ha, bu da güzel.
Şu ölçü.
O seksen de şu yetmiş yetmiş beş.
Şu ölçü güzel.
Veya şu seksen doksandır o ya büyük ihtimal.
Şunun açık rengi güzel ama şey e, krem tonlarında hani şu güzel aslında.
Şöyle.
Bu seks.
Krem de var.
Bu biraz daha geniş sanki şey. E, he.
Bir metre. Birebir o. Eni bir boyu bir. Kare.
E, şu e, ne dedin işte biraz uzun.
seksene bir elli.
Hmm.
Şöyle orada.
Ha şu var. Belki bu ha, bu da bir elli herhalde.
O da seksene bir buçuk. Tam bir yirmi çıkmaz zaten bunun içinden. Yok bir buçuk çıkar.
Çıkmaz mı? Bakın şu halı bile yüz lira arkadaşlar. Mesela koridor halısı yap. Daha uzunları da var. Şöyle bakın yuvarlak da var yani. Her şekil var. Bayağı çeşit var halıda. Bunlar da halı örtüsü. Şöyle. Şöyle bakın.
O iki buçuk böyle üç buçuk.
Şu da güzel ama bana işte biraz büyük oluyor diye. Şöyle bakın size göstereyim. Şu şekilde bakın. Salon halıları da var yani. Ama ya yüz lira. Hani yüz liraya şu an paspas falan alıyorsun. O yüzden uygun geldi bana. Hani balkonda, banyoda olur. Hani en kötü banyoda kullan. Şuna bir bakalım. Şu yuvarlak nasılmış? Bu da aynısı. Bakın bu da böyle biraz uzun bakın. Şöyle. Bayağı çeşit çeşit. Şöyle. Şöyle biraz salatalık dolduralım. Mira çok seviyor salatalığı yani. Sabah, öğlen, akşam fark etmez onun için. Şöyle seçelim. Tamam, yeter herhalde. Mira'nın da meyvesini, sebzesini yıkadım, suluğu vardı. O da şimdi sebze meyve yiyor. Pazar candır ya. Ben de bir kilo alacağım. Güzel mi Mira? Üzüm gerçekten güzeldi. Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Aldıklarımızı poşetten çıkarttım. Sebzem vardı böyle genel olarak. Birkaç eksiğim vardı. Özellikle de meyve almaya gittim. Çünkü pazarın meyveleri hem taze oluyor hem de uygun fiyatlı oluyor. Şöyle biraz üzüm aldım arkadaşlar. Erik aldım. Salatalığım bitmişti. Salatalık aldım. Şöyle limonun şu şekilde file hali on liraydı. E, taze fasulyem var ama dedim artık son part atayım. Çok güzeldi. otuz beş liraydı. Bir kilo taze fasulye aldım. İncir aldım arkadaşlar. Yalnız maydanoz pahalı. on lira maydanoz. Eskiden mesela birkaç ay önce üç liraya falan alırdık. Şimdi on liradan aşağıya maydanoz yok. Bir de Mira'ya atlet aldım arkadaşlar.
Şöyle hemen çıkarayım. Atletin yeri çok güzeldi. Zaten yıkayacağım bunu. Şöyle göstereyim size. beş yaş aldım.
Ne yıkayacağım?
Atletini anneciğim.
Neden?
Çünkü orada toz kapmıştır. O yüzden yıkayayım, öyle giyersin. Olur mu güzel kızım?
Kalkmamış.
Kapmamış mıdır? Şöyle çok güzel arkadaşlar. Yerine bayıldım. Gerçekten abi dedi ki bunu al, asla pişman olmazsın. Zaten dokununca da belli. Şurada da ufak bir fiyongu var. Ben beş yaş aldım. Zaten kalıbı küçüktü. dört yaş tam olurdu. Çeker diye de düşündüm biraz. O yüzden şöyle iki tane aldım arkadaşlar. Bunların tanesi otuz beş liraydı. Bir de halı aldım. Halılar gerçekten uygun fiyatlıydı. Böyle alan alanaydı dönüşte. Şimdi size göstereyim, şurayı bir toparlayayım. Pazardan bir de balkona halı aldım arkadaşlar. Bana sürekli söylüyordunuz Selma balkonun halısını değiştir. Böyle açık renk, krem rengi tonlarında al, vizon tonlarında al diyordunuz. Ben de böyle kendi halıma yakın buldum. Tabii ki birebir aynı desen değil ama uyumlu, uygun olur diye düşündüm. Bu da böyle yanar dönerli arkadaşlar. Eni seksenden fazla, seksen beş doksana yakındı. Boyu da yüz yirmi yüz otuz santim. E, biliyorsunuz zaten kış geliyor. Kış gelince e, oradaki masayı falan da koyuyorum ben. Yazın koymuyorum Mira oyun oynuyor diye balkona. Dedim ki bunu alayım, yüz liraya da kaçmaz bir fiyattı. Tabii benim salon halımın altı böyle halı gibi halı. Bu böyle e, biraz ince bir halı. Aman dedim olsun, ne olacak ki, balkon halısı yani çok da önemli değil diye düşündüm. Ama rengini tutturdum ya, çok hoşuma gitti. Şimdi balkona sereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Balkon halım bu renk. Siz böyle krem rengi koy Selma diyordunuz. Şimdi onları koyayım arkadaşlar. Öyle bir bakalım. Halıyı serdim arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Evin ortamına böyle uyumlu, uygun oldu. Yani yüz liraya alıp alabileceğim en güzel halı oldu. Gördünüz orada çok güzel halılar da vardı. Ama bazıları böyle bana karışık desenli geldi. Bu böyle sade, kendi içerisinde hareketli. Alayım dedim arkadaşlar. E, şimdi serdim. Şimdi bana diyeceksiniz ki Selma neden yıkamadan serdin? Çünkü pazardaki abi dedi ki olmazsa gel değiştiririz, hiç sıkıntı yok dedi. Ben de şimdi ölçüyü almadan gittiğim için şöyle bir sereyim, ondan sonra olursa makineye atarım dedim. Birazdan makineye atarım arkadaşlar. Balkonda güneş ışığında deseni daha net belli oluyor arkadaşlar. Böyle kremli vizonlu. Tam benim odam için yapıldı sanki. Böyle halıyı da almış oldum. İnanın hiç aklımda yoktu. Ama yüz liraya da bulunca kaçırmayayım dedim. Biz evden çıktık. Mira'yı jimnastik kursuna getiriyorum arkadaşlar. Bakalım evimize yakın ilk dersimiz, deneme dersimiz. Beğenirsek devam edeceğiz. İnşallah Mira'nın da hoşuna gider. Gel bakalım. Gel girelim bakalım.
Evet. İki kapı var. Girişler bu taraftaymış arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Renkli renkli böyle merdivenleri var. Hadi bakalım. Gel bakalım. Evet. Tamam, ona da geçebilirsin şimdi. beş dakika serbest zamanımız vardı arkadaşlar. Mira da çok seviyor trambolini. Zıpla. Zıpla. Evet, evet, evet. Evet, çok güzel. Bayağı büyük arkadaşlar, yani bayağı e, aktiviteli. Zıpla.
Jimnastikten sonra eve geldik. Mira jimnastiği sevdi arkadaşlar. Mira'ya haftaya gidelim mi dedim. Anne gidelim falan dedi. Bu zaten ilk dersti, deneme dersiydi. Hani beğenirsek kayıt ettireceğiz, beğenmezsek devam etmeyecektik. Sanırım biz devam edeceğiz arkadaşlar. Mira çünkü çok sevdi, çok eğlendi. Dünden de yemeğim vardı Allah'tan. Patates yemeğiyle bulgur pilavım vardı. Artmıştı bugüne. Dedim yanına salata yapayım. Yanına salata yaptım. Yedik. Mira'yı uyuttum. Tabii uyutmadan önce oyun oyna, kitap okuma faslı derken inanın benim de enerjim kalmadı. Mehmet de uyudu. Şimdi dedim videomu düzenleyeyim. Videomu düzenledim. Ben de artık yavaş yavaş yatayım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.